Teknokroki.com'dan herkese merhabalar, ben Erdinç Koyun. Bu videodaki konuğumuz HyperX markasının Alloy Origins Core isimli RGB aydınlatmaya sahip numerik tuş takımsız klavyesi. Evet, klavyenin diğer detaylarına geçmeden önce çok kısa görünüşünden bahsetmek istiyorum size. Giriş kısmında belirttiğim gibi numerik tuş takımı bulunmuyor. Hani oyunculara yönelik olarak geliştirilmiş bir klavye modeli olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi gayet küçük hatlara sahip. Şurada gördüğünüz üzere tip C bağlantı giriş noktasına sahip. Bu port üzerinden kablo bir şekilde cihazımıza bağlayabiliyoruz klavyeyi. Hani ince ve kibar durduğunu da söyleyebilirim. Burada güzel geniş kauçuk ayaklar mevcut. Hemen şöyle şurada iki kademeli yükseltme ayağımız var. Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle bu en yüksek kademe, şu bir düşük ara kademe ve tamamen kapalı olmak üzere. Tamamen kapalı iken de zaten şurada da biraz gördüğünüz gibi bura alt kısmı ile üst kısmının arasında ve yükselteçlerin olduğu kısımda küçük bir yükseltme çıkıntısı bulunuyor. Bu sayede hani tam olarak düz değil de bir ufak miktar yüksekte duruyor klavyenin üst kısmı. Şu anda 3 derecelik bir yükseltme açısına sahip klavyemiz. O az önce gösterdiğim ilk kademeleri açtığımda 7 derecelik bir açıyla masaya konumlanmakta ve en son ayakları, evet, biraz sert açılıyorlar. Bu da güzel. Açtığımda da şu an 11 derecelik bir açıyla. 11 derecelik açıda şöyle bir yazma pozisyonu sağlıyor bize. Cihazın gövdesi havacılık sektöründe kullanılan alüminyumdan imal edilmiş iç gövdesi. Yani dışı da metal, zaten dayanıklı bir yapı sunuyor bizlere. Neden önemli diye soracak olanlarınız için oyun oynarken biraz daha agresif bir şekilde kullanabiliyoruz klavyeyi normal yazım sırasında kullandığımız klavyelere göre. Bu yüzden daha dayanıklı bir gövde ve daha dayanıklı bir tuş mekanizmasının olması çok daha önemli. Hemen şurada şöyle göstermem gerekirse kırmızı switchlere sahip mekanik bir klavyemiz var. Şöyle şu şekilde de çok kolay söküp takabiliyoruz. Şurada bir HyperX logosu ve şurada da bir yine HyperX logosu işlenmiş. Burada kısaca işlenmiş. Klavye elimizdeki örnek İngilizce tuş dizimine sahip ama Türkçe dil seçeneği aktif ettiğinizde de hani tuşlar da oradan geçiyor. Herhangi bir sorun olmadan kullanabiliyoruz. Çok kısa bir hani nasıl bir ses çıkarıyor onu sizlere yansıtmak istiyorum. Cihazla alakalı diğer detaylara geçmeden önce son olarak her bir tuşun 80 milyon basım ömrüne sahip olduğunu da belirteyim. RGB hani renkli bir aydınlatma mekanizmasına sahip. Biraz sonra kablosunu taktığımda zaten göreceksiniz. Kablosu da hemen şurada göstereyim şu şekilde. Şurada yine HyperX detayları işlenmiş. Bir ucu tip A, bir ucu da tip C porta sahip. USB 3.0 üzerinden 2.0 üzerinden bağlayabiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim.
Klavyeyi elime aldım. Şuradan şu şekilde taktım. Şimdi kasaya da takıyorum ve tekrar geliyorum. Evet, şu an kutudan çıktığında varsayılan olarak gökkuşağı diye tabir edebileceğimiz bir renk, belli bir renk skalasında geçiş yapıyor. Hemen şurada FN F1, FN F2 ve FN F3 tuşları üzerinden varsayılan olarak atanmış renk profilleri arasında geçiş yapabiliyoruz. Yani cihaz içine 3 adet renk profilini saklayabiliyor. Bu üçüncü mod varsayılan olarak hoşuma gitti. Çünkü gördüğünüz gibi böyle tuşlara bastıkça aydınlatma yapıyor. Yani bulunduğunuz ortamda aydınlatma ile alakalı çok bir sıkıntınız yoksa bu modda keyifli olabilir bastığınız tuşların aydınlatılması. Sonra F2 yaptığımızda böyle tek bir renk oluyor aynı anda ve nefes modu dediğimiz nefes alışverişe benzer bir sıklıkta değişkenlik gösteriyor. Tekrar yine bu şekilde açtığımızda renk gökkuşağı diziliminde tekrar devam ediyor. Şurada şu F12 tuşuna atanmış. Bu tuşa bastığımızda gaming moduna geçiyor ve burada hani hatalı bir şekilde genelde kontrol alt tuşlarını, shift tuşlarını kullanırken oyunlarda Windows tuşuna kazayla basabiliyoruz ve hani oyun ekran şey oluyor. Alt görev çubuğumuz geliyor ve şu kenardan Windows başlat menüsü gelebiliyor. Bunu deaktif hale çok kolay bir şekilde getirebiliyoruz. Tekrar FN F12 ile aktif edebiliyoruz. Fonksiyon tuşuyla beraber bazı F tuşları üzerinde medya kontrolleri de sağlayabiliyoruz. Müzikler arasında ileri geri gitme, durdurma, başlatma, ses açma, kısma, tamamen kapatma, açıp yükseltme gibi bir takım ayarları yapabiliyoruz. Cihaz dayanıklı, gerçekten dayanıklı bir yapıyla geliyor ve ince ve kibar ve az yer kaplıyor masamızda. Hani bu tip klavyelere göre sağlam olup da yine ince kalmayı başarmış bir model. Yani numerik tuş takımı çok gerekli değilse eğer sizler için, hani ufak bir cihaz arıyorsanız ve böyle güzel şık da durmasını istiyorsanız sağlam da duruşuyla sizin tercih edebileceğiniz bir model olabilir. HyperX Alloy Origins Core modeli. Cihazın HyperX Ngenuity yazılımı üzerinden de bu renk profillerini ve oyunlara göre özelleştirilmiş profilleri ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Yazılım şu an web sitesinde ve beta sürecinde olduğu için yükleyip kullanmada bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu gibi sorunlarda firmayla iletişime geçerek hani destek alarak çözüm sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi beta sürecinde olduğu için şu an güncel yazılım böyle ufak tefek bazı modellerde, bazı cihazlarda hani cihazı görüp görmeme, firmware güncellemesini yapmada ufak tefek aksaklıklar yaşayabilirsiniz ama bu değişiklik, yani bu yazılım beta sürecinden çıktıktan sonra bu sorunlar da ortadan kalkacaktır. Son bir not olarak da Kingston markası altında oyuncu ekipmanları üreten HyperX markası HP'ye satıldı. Bunu da bilgi olarak videomuzun sonuna ekledik. Cihazın fiyatına ve yani kimlere daha çok uygun olabileceğinden son olarak toparlıyorum. Video içinde bahsetmiştim. Cihaz yaklaşık 1000 TL civarında bulunabiliyor. Yani kaliteli bir malzeme kalitesi, hani malzeme kalitesi Yüksek seviyede hani havacılık sektöründe kullanılan alüminyumdan bir gövdeye sahip olduğunu söylemiştim. Hani dayanıklılık konusunda üst düzey bir dayanıklılık sunuyor ürün. Bu bağlamda hani biraz daha oyuncu ekipmanına daha yüksek bütçeler ayırabilen kullanıcılara ve yani daha dayanıklı, daha sağlam, daha uzun süreler kullanabileceğim bir ürün istiyorum diyen kullanıcılara daha çok hitap edebilecek bir ürün. Aynı zamanda PlayStation 4 ve Xbox ve PC ile de uyumluluğu var cihazın. Hani konsollarla da doğrudan bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Hani cihaz üzerinde bundan, kutusu üzerinden bundan bahsedilmiş. Hemen şöyle kutusu da bu şekilde. Kutuyu açtığınızda yani şöyle küçük bir göstermek istiyorum. Şöyle güzel bir poşetle geliyor. Bu poşet içerisinde ve kablosu da buraya gizlenmiş şekilde çıktı. Hani sade şık bir kutulaması var. Çok kısa ondan da bahsetmek istedim. Başka ne detaylar var? Arka kısımda böyle switch seçenekleri, yükseltme, alüminyum gövdeden ve USB kablodan yine bahsedilmiş. Şöyle kutuyla işimiz bitti. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı ürünle alakalı? Fiyatından bahsetmiştim. Kimlere daha çok uygun olduğundan da bahsettim. HyperX Alloy Origins Core modeliyle ilgili aktaracaklarımız şimdilik bu kadardı. Başka bir videomuzda görüşene dek hoşçakalın.